Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir tarif paylaşacağım. Ev yapımı hamburger ekmeği. Yumuşacık dokusuyla bu ekmekler hamburgerlerinize bambaşka bir lezzet katacak. Bu tarifi ister hamur makinesiyle ister benim gibi Thermomix ile kolayca hazırlayabilirsiniz. Gelin birlikte hamurumuzu hazırlayalım. Bunun için beş yüz gram un, bir tatlı kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, seksen gram yumuşak tereyağı, bir yumurta, bir yumurta beyazı ve yaklaşık yirmi gram yaş mayayı ekliyoruz ve güzelce malzemelerimizi karıştırıyoruz. Son olarak iki yüz gram su, kırk gram süt karışıma ekliyoruz ve on dakika boyunca hamurumuzu yoğurmaya bırakıyoruz. Sonuç olarak elastik ve yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Hazırladığımız hamuru bir kaba alıyoruz. Üzerini ıslak bir örtüyle örtüyoruz. Ilık ortamda yaklaşık bir saat mayalamaya bırakıyoruz. Hamur iki katına çıktığında artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Mayalanan hamuru tezgaha alın ve hafifçe un serpin. Hamuru sekiz eşit parçaya bölün. Her bir parçayı elinize alıp yuvarlak top haline getirin. Bu sırada hamuru dıştan içe doğru katlayarak yuvarlamanız ekmeklerin pürüzsüz bir yüzeye sahip olmasını sağlar. Ardından hamur toplarını yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine yerleştirin. Şekillendirme işlemi bittikten sonra üzerine temiz ve ıslak bir mutfak beziyle örtün ve oda sıcaklığında bir saat daha mayalamaya bırakın. Fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz. Bir kasede yumurta sarısı ve bir kaşık sütü güzelce çırpıyoruz. Çırpılmış yumurta ile hamurların üzerine hafifçe fırçalıyoruz. Ardından üzerlerine bolca susam serpiyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık on beş dakika üzeri altın sarısı olana kadar pişiriyoruz. Bu yumuşacık hamburger ekmekleriyle ev yapımı hamburgerlerinize lezzet katabilirsiniz. Piştikten sonra tel ızgarada soğumaya bırakın ve dilediğiniz malzemelerle servis edin. Ben bugün sebzeli bir hamburger hazırladım. Evde bulunan sebzeleri tavada güzelce kızarttım ve hamburgerime ekledim. Kanalıma destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarifle ilgili sorularınız varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.